Merhaba sevgili arkadaşlar. Dünkü Strasbourg eyleminin sonrasında bir video çekmiştim ama orada bir teknik hata oldu. O konudaki görüşlerimi yeni bir videoyla bugün sizinle paylaşmak istedim. Bu malum ikinci büyük eylemdi Strasbourg'da hem Avrupa Konseyi'ni hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni hedefleyen. Bence gayet başarılı bir eylem oldu. Yani benim gözüme çarpan şeyler, katılımcılar gayet renkli, değişik ve sayıca daha çoktular gibi geldi. Geçen sene ben katılamadım ama geçen sene katılanlar da vardı. Onlara da sordum. Bayağı insanla tanıştım. Yani katılımın düzeyi daha iyiydi, organizasyonu daha iyiydi. Enes Kanter oradaydı, Kerim Balcı, Selçuk Gültaşlı, Süvari, bir sürü insan vardı yani. Ben de bir sürü yeni insanla tanıştım orada. Şimdi isim isim hatırlayamam ama hem böyle derdi, sıkıntısı olan herkes oradaydı yani. Bunun haricinde gözüme çarpan şeylerden bir tanesi de maskesiz eylem konusundaki gelişmeler. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama eskiden bu tarz eylemlerde insanlar biraz daha utangaç, biraz daha böyle yani yüzünü gösterme konusunda mütereddit idiler. Bu eylemde gayet rahattı. Ben yabancı katılımcılar da gördüm. Yani değişik vesilelerle bu meseleye dikkat çekmek isteyen, sanırım mülakat da verdiler o an canlı yayın yapılan yere. Dolayısıyla orada siz de görmüş olabilirsiniz ama birisi, iki tanesi benim önümdeydi. Yani milletin özellikle kendi kimliğiyle daha barışık olduğunu gördüm. Maskesiz eylem o manada önemli. Eskiden bir mağdur maskesi takınca daha kolay geliyordu insanlar. Şimdi hiç kimse öyle bir ihtiyaç hissetmedi zannedersem. Hiç kimse öyle kameralardan kaçar gibi bir modda da değildi. Tam tersine gayet herkes ön saflarda yer alma şeyi içerisindeydi. Organizasyon gayet başarılıydı. Hani birkaç tane eleman çok gözüme çarptı. Yani gayet natürel bir, sanki yıllardır protesto organize ediyorlar gibi, hem işte sloganları yönetmeleri, toplumu yönetmeleri, kalabalığı kontrol etmeleri, hem inisiyatif almalar. Mesela bir ara ön taraf sustu, arka taraftaydım ben. Arka taraftan birisi sloganları yönetmeye başladı. Arka taraf ön tarafa yönlendirme yapmaya başladı. Hani kalabalık olduğu için gerçekten bir ucu bir ucunu duymuyor. Yani bayağı bir kalabalıktı. Yaklaşık 2000 kişiyi belki aşkın bir şey vardı. Öyle çok sayamıyorum ama ben kendi açıma çok faydalandım. Yani yorgun hissettiğim bir zamandı. Eyleme hem gitmenin gerektiğine inanıyordum. Gitmeye için gayret ediyordum. Ama yani yola çıktığım andan itibaren neredeyse böyle yani vazgeçecek şeye bile geldim. Çünkü çok yorgun hissediyordum. Yani benim işte buradan 1-1,5 saatlik bir tren yolculuğu, oradan uçakla 1,5 saat Brüksel, oradan araç kirala 4-5 saat araç kullan, gece 1'de 2'de Strasbourg'a var. Yani bir de ben uykum gelirse mutlaka kenara çeker uyurum. Yani sabaha kadar varamazdım diye düşünüyordum. Ama sağ olsun Brüksel'deki arkadaşlar o gece misafir ettiler. Sabah da onlarla beraber gittim. Yani araç kullanma derdinden kurtuldum. Akşam da onlar havaalanına kadar geri dönüşte beni bıraktılar. Eylemde de tanıştığım, gördüğüm insanlardan çok etkilendim. Akademisyenler gayet çoktu. Veya daha çok yaklaşıp konuşanlar belki akademisyenlerdi. Bilmiyorum ama bayağı insanla tanıştık öyle. Güzel oldu. Biliyorsunuz yani yıllardır benzer şeyleri konuşuyoruz ama kısaca belki dile getirmekte fayda var. Değişim için tek başına böyle bir eylem yeterli değil ama böyle bir eylem en zor organize edilen ve en önemli şeylerden birisi. Daha çok yapılması gereken şeylerden birisi. Yani insan hakları raporları yazılması lazım ki yapılıyor. Değişik yani yapılan yerler var, paylaşmaya çalışıyoruz. Belgeseller yapılması lazım. Yavaş yavaş sayıların arttığını görüyoruz. Daha çok YouTube yayınlarının yapılması lazım. Bunların da sayılarının arttığını görüyoruz. İşte koşu, maraton, fundraising, işte ne bileyim charity car wash, değişik eylem metotlarıyla hem mağdurlara yardım toplanmalı hem bu konuda bilinç oluşturmalı diye düşünüyoruz. Bunlar da yapılıyor. Ama bu tarz hususen Avrupa Birliği'nin kurumlarını hedef alan, Avrupa Birliği'nin kurumlarını hedef alan eylemlerin de yapılması lazım. Neden? Çünkü hani Türkiye'deki kurumları hedef almak, Türkiye'yi bir şey beklemek taktiksel olarak yapılabilir belki ama teknik olarak çok sonuç beklenecek bir şey değil. Hidayet Karaca ile ilgili mahkeme sonuçlandı mesela. Yani bu tarz mevzular da önemli. İnsan Hakları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni baskı altında tutmak, konseyin önünde varlık göstermek, yani bu mevzunun takipçisi olmak, hani bir sefer yapıp bırakmamak, bir daha yapmak, bir daha yapmak gibi şeyler önemli diye düşünüyorum. Çünkü böyle onlarca, yüzlerce küçük, değişik ölçekte, değişik yerlerdeki eylemler sayesinde hem derdinizi anlatma imkanı bulursunuz, hem de o ne derler, grassroots activity diyorlar ya, işte tabanda, zeminde insanların, politikacıların geçtiği, gördüğü yerlerde bir bilinç oluşturuyorsunuz. Yani bir sürü insan oradan geçerken kameraya aldı, görüntüye aldı, fotoğraflar çekti. Muhtemelen sordular, araştırdılar. Bana soranlar oldu, ben cevapladım. Hiçbir şeyle ilgilenmeyen insan Türkiye ile ilgili olduğunu anlayınca yani Erdoğan lehine mi aleyhine mi diye soruyor yani mesela. O manada da önemli. Belki bir son noktada ben orada bir tweet attım. Hani herkes burada, sadece bir kişi eksik diye. Söylemek istediğim şu, yani ben kendi açımdan yaşadığım bir iç sıkıntı nihayetinde. Ben geçtiğimiz sene yapılan eylemden biraz geç haberdar oldum. Başka işlerim vardı. Katılamadım. Önümüzdeki yıl mutlaka katılırım diye söylemiştim. Bu minvalde haberdar oldum. Hatta organizasyonuna biraz katkıda bulundum. Ama insanlar saatlerce, aylarca vakit ayırdılar, emek gösterdiler. İşte mizansenler hazırladılar, programlar hazırladılar, uğraştılar, didindiler. Böyle bir yaz günü işin doğrusu işte biz pazartesi akşamı ben işte 2-3 saat Buradan Brüksel'e, oradan 4-5 saat araç yolculuğu yaklaşık. O zaman ben yaklaşık olarak 200-300 euro pound bir bütçe ayırmıştım da yine de son kademede özellikle Brüksel'den arkadaşlarım beni oraya yani giderken arabalarına katmaları, getirirken de geri bırakmalarından dolayı yine masrafım da daha kısa oldu ama hani 300-400 pound euro neyse harcamaya değer bir şey mi diye düşününce gerçekten değer bir şey. Çünkü orada bir sayı olarak orada olmak, bulunmak lazım. Yani ben gitmeyeyim, sen gitme, o gitmesin. İşte o parayı daha faydalı bir yere harcayalım, önümüz kurban bir yere kurban gönderelim filan diye şeklinde düşünmemek lazım. Hepsinin bence yeri ayrı, zaman ayrı. Böyle eylemleri mutlaka mutlaka yani öncelik sırasına koymak ve destek olmaya çalışmak lazım. Yani bunları böyle bir fiili dua gibi düşünmekte fayda var. Yani fiilen bir meselenin çözülmesi için orada boy göstermek, orada bulunmak, oradaki insanlara işte omuz omuza yürümek önemli bir şey diye düşünüyorum. İyi ki gittim, iyi ki oradaydım. Ama sonuç itibariyle yani iyileştirilebilir yanları da var. Onları da organizatörlerle konuştular. Bize daha iyi yapılabilir yanları da var. Ama nihayetinde şunu gördüm. Bu mevzuda yani toplumsal eylem organize etme, bunu başarılı bir şekilde hayata geçirme açısından çok müsbet, çok pozitif gelişmeler olduğunu gördüm. İnşallah bundan sonra da daha iyi, daha güzel gelişmeler olur diye ümit ediyorum. Organizatörleri tekrar tebrik ederim. Yani ben sosyal medyada nasıl paylaşıldığını çok görmedim ama belki tek şikayetim yani o tag meselesi yine sanki böyle ben yazarken zorlandım. Yani tweetlerim hiçbirisinde yok. Çünkü çok zor, yani şeyleri hatırlamak bilmem ne. Hani daha basit, daha vurucu, daha etkin tag bulmakta fayda var diye düşünüyorum. Yani hızlıca söyleyeceğim şeylerin birisi. Çünkü yani sadece bir adalet isteyişi sloganı yanında işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne çekilen bir fotoğrafla zaten ECHR'ı söylüyor. ECHR diye tekrar yazmak bana şey geliyor ama demek istediğim hani bu tarz mevzular da çözülürse, çünkü bu eylemler biraz da sosyal medyada köpürtülmek ve sosyal medyada bilinç oluşturmak için kullanılıyor. Yani siz burada bir eylem yaptığınız zaman orada kaç kişinin katıldığından çok onunla kaç milyon insana materyal ulaştırdığınıza da bakmanız lazım. Bunlara da dikkat edilebilir, daha da iyileştirilebilir diye düşünüyorum. Bundan sonraki başarılı eylemleri de destekleme gerektiğini düşünüyorum. Desteklemeye çalışacağımı düşünüyorum. Ama bu konuyla ilgili kısaca düşüncelerim böyle. Orada tanıştığım, görüştüğüm herkese tek tek selam ediyorum.
Biz birçok insanla belki önümüzdeki dönemde başka güzel şeyler de yapacağız diye ümit ediyorum. Organizatörlere, emeği geçenlere, zahmet edip kalkıp gelenlere, özellikle Almanya'dan, Belçika'dan, İsveç'ten, değişik yerlerden, İngiltere'den filan kalkıp uzun mesafeler kat edip veya kısa mesafeler kat edip oraya kadar gelen insanlara da çok teşekkür ediyorum. Hepsiyle beraber aynı atmosferi solumak bence gayet güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.